Bismillahirrahmanirrahim. Şu ayete gelmiştik. Efendim demek ellezî ceale lekumul arla firâşen ve semâe binâen ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerâti rizqan lekum. Felâ tec'alû lillâhi endâden ve entum ta'lemûn. Evet. O zat-ı kibriya ki yeri sizin için, yani sizin kolayca yerleşebilmeniz için bir döşek, göğü de korunmuş yüksek bir tavan ve efendim kubbe gibi bir bina yapmıştır. Ayrıca gökten bir su indirmiş ve onunla türlü türlü ürünlerden, meyvelerden bazısını size bir rızık olsun için e, topraktan çıkarmıştır. Öyleyse Allah'a eşler tayin etmeyin. Oysa siz yaratılmışların yaratıcının eşi ve benzeri olmayacağını, her şeyi yaratanın ancak tek bir zat-ı akdes olduğunu bilmektesiniz. Evet. Bu ayette demek ki geldik. Ve enzele mines semai ma'en fe ahrace bihi mines semerati rizqan lekum. Atfun ala ceale. Ondan önce yani efendim ceale'nin üzerine ma'tuftur. Yani ceale lekumul arla firâşen ve semâe binâen ve enzele mines semâi. İşte bu efendim onun üzerine ma'tuftur. Ve hurucu simari, efendim simar yani meyvelerin efendim e, ürünlerin efendim e, hurucu çıkışı e, bi kudretillahi teala, Allah Celle Celaluhu'nun kudretiyledir ve meşiyetihi, onun dilemesiyledir. Velakin ancak mesela cealel ma'el memzuce bit-turabi sebeben fi ihraciha. Velakin ceale kılmıştır el ma'el memzuce, yani karıştırılmış bir turabi toprakla. Ne kılmıştır? Sebeben sebep kılmıştır. Fi ihraciha, o meyvelerin ihracında sebep kılmıştır. Ve maddeten laha, ona bir madde kılmıştır. Asıl kılmıştır. Ken nutfeti, nutfe gibi lil hayvani, canlı hayvanlar için bir nutfeyi efendim madde kıldığı gibi, sebep kıldığı gibi.
Yani bir damlacık suyu. Nasıl? Bir en ecra adetehu, adetini öyle icra etmiştir. Bi ifadati suveriha, onların suretlerinin, şekillerinin ifadası, yani oraya sirayet ettirmesi, ona mesela vermesi ve keyfiyatiha, keyfiyatlarının yani niceliklerini, yani niteliklerini efendim neyin üzerine icra efendim e, e, etmiştir. Efendim alel maddetil memzuceti minhuma, demek ki sudan ve topraktan efendim e, e, meydana gelen maddenin üzerine o efendim meyvelerin, o ürünlerin efendim e, suretlerini, şekillerini ve keyfiyetlerini, niteliklerini onun üzerinde icra etmiştir. Efendim ve böylece efendim o onlardan efendim o ikisinden efendim meydana geliyor. Efendim sebep kılıyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onları, yani o su e, ile e, işte toprak ile karışmış o su. Efendim, veyahut da ev ebda'a, yani yaratmıştır fil mai, suda kuvveten faileten, faile bir kuvvet, yani e, yapıcı bir kuvvet efendim, e, bir aktif bir kuvvet vermiştir. Yani ve fil ardı kuvveten kabileten, yerde de mesela kabile kabul eden bir kuvvet olmuştur. Zaten daha önce de arz ettiğimiz gibi demek ki göklerden o su geliyor. Demek ki gökler aleminde bir efendim göklerde bir efendim zükuret vardır. Yani bir erkeklik vasfı vardır. Yerde de bir ünuset vardır. Yani dişilik vasfı vardır. İşte oradan bir maya geliyor efendim. Ondan sonra efendim e, o, o yerde onu kabul ediyor demek ki o efendim mayayı. Ondan sonra efendim yetevelledu meydana geliyor min içtimaima, onların e, toplanmasından enva'u simari, çeşit çeşit e, türlü türlü efendim meyveler, ürünler. E, ve huve halbuki Allah Celle Celaluhu kadirun, kadirdir ala en yucizel eşya'e, eşyaları yaratmaya kullaha tamamı bila esbabin ve mevaddin. Yani sebepsiz ve maddesiz, yani asılsız, yani aslı olmayan, sebebi olmayan şeyleri yaratmaya efendim kadirdir. Cennetin mesela meyveleri efendim tamamen efendim sebepsizdir, maddesizdir efendim. Aha, kema ebda'a nasıl ki yaratmıştır nüfusel esbabi vel mevadi, yani efendim sebeplerin, nüfusların yani ayinleri, zatları ve mavad, mavad, maddelerin ayinlerini, zatlarını yarattığı gibi yani.
Velakin lehu fi inşaiha efendim müderricen min halin ila halin.